Hepinize merhaba arkadaşlar. Biraz Film Dizi'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Yanımda yine Ata var. Konumuz sen bilmiyorsun. Klasik her zamanki gibi.
<laughs> Evet maalesef.
Ata, konumuz dünyanın en iyi yirmi dizisi. Sen de bu arada bir merhaba de de.
Evet. Merhaba arkadaşlar, ben de Ata. Yine bilmediğimiz yerden geldi. Dizi kültürüm çok yerliye kaydığı için yabancıları çok hatırlamıyorum ama bakalım.
Dünyanın en iyi yirmi dizisi var.
Evet.
I M D B listesine göre yapılıyor.
Evet.
yirmi tane toplamda.
Yine tepki çekecek şeylerin var mı bu Türk dizilerinde olduğu gibi?
Yani şöyle Ata aslında.
Hı.
Ya yine tabii ki de o tarzda hani ne alaka falan diyeceğin diziler var.
Hı hı.
Hiç beklemediğin diziler de var. Hatta muhtemelen beklediğin dizilerin bazıları yok bile.
Muhtemelen.
Ben senden söylemeni bekliyorum o zaman. Başlayalım.
En sevdiğim dizi Prison Break'le başlayacağım. Çok severim. İlk üç sezonu ama.
Şimdi biliyor musun?
Son sezon.
Prison Break bu listede yok.
Nasıl ya?
Evet.
Oğlum kabul etmiyorum o zaman.
Yok.
O zaman ben kalkar giderim buradan kardeşim.
Bakıyorum hatta.
Nasıl Prison Break yok? Emin misin?
Yok, eminim.
Aç bak bir daha bak. Yanlış bakmışsın oğlum, nasıl?
I M D B listesinde görünmüyor.
Nasıl yok lan? Prison Break lan.
Evet, vallahi yok.
Prison Break mi Breaking Bad mi ile büyüdük lan biz zaten.
Evet, yok.
Tamam, ikincisini de söylemiş oldum. Breaking Bad var mı?
Breaking Bad bir numarada.
Allah Allah razı olsun.
Tabii ki de. Tabii ki de bir numara.
Bunu ben izlemedim ama ama Prison Break'in olmaması şu an benim çok sinirimi bozdu. Yani bir en azından şeyse
İ- yani ilk yirmide olabilirdi. Yani hani hiç değilse yirminciye koy yani, anladın mı?
evet ayıp yani, bu bir saygısızlık yani.
Olması gereken bir diziydi.
Bu bir saygısızlık. O da son sezon yüzünden batırdılar son sezon, o yüzden.
Evet.
Bir de gelecek haberleri gelmeyecek haberleri falan.
İyicene bilinmeze soktu, iyicene kötüleştirdiler.
Bir de Michael'ın gay olduğu haberi çok bozdu insanları.
<laughs> Netflix klasiklerinden gitmeni istiyorum.
Netflix klasiklerinden gitmemi istiyor. Emily in Paris bu güncel bir klasik.
Aynen. Hayır, klasiklerden bahsediyorum. Bayağı klasiklerden.
Lucifer. Bu da klasiktir bu arada.
O da mesela Netflix'te değildi başta.
Değil mi Netflix'te?
Netflix'in klasiği değil o. Tabii canım, o çok eskiden, o eskiden başka bir yerdeydi.
Ha, Fox'un yapımı F X değil mi o?
Şu an hatırlamıyorum.
Ha.
F X olabilir, emin değilim. Sonrasında onu Netflix satın alıyor. La Casa de Papel'de yaptığı gibi.
Ha. Güncel popüler kültürün kölesi La Casa de Papel var mı?
Yok, biliyor musun? Ben mesela onun olmamasına çok şaşırdım.
Squid Game de yok o zaman.
O da yok.
Ha iyi bari, bunların olması güzel. Ee,
Biraz daha klasiklerden git. İlklerden.
İlklerden.
Netflix'in ilkleri.
Hakan Muhafız mı? <laughs> Klasiklerde şu an aklıma gelmiyor ya.
Stranger Things.
Ha, o şekil.
Evet. Animasyonlardan git.
Animasyonlardan Love and Death Robots.
Yok.
Şey, BoJack Horseman.
Aynen. Ee, komedilerden gitmeni istiyorum.
Friends.
Friends var. altı numarada.
Aa, How I Met
Abi biz, ben şeyleri söylemeyi unuttum. Breaking Bad bir numarada, Friends altı numarada, Stranger Things on birde, BoJack Horseman onda.
How I Met Your Mother. How I Met Your Mother.
O da yok biliyor musun listede?
Aa bak bu şaşırdı.
Evet.
Friends varken onun olması olması çok saçma.
Evet. Evet.
İkisi büyük rakiptir yani.
Yine onun ta- onların tadında bir tane daha dizi var.
Onların tadında bir tane daha dizi Office mi?
Evet, Office. Ama Amerikan versiyonu.
Aa, Office'in olması iyi.
iki bin beş iki bin on üç yılları arasında çıkmış Office. O iki bin beş iki bin on üçteki Office'ten bahsediyorum.
Hı hı. Anladım.
Friends altı, The Office yedi.
Tamam. Aa.
Hatta bir tane dizi var.
Heh, evet.
Bir dönem bayağı konuşuldu. Gerçek bir olayı anlatan bir dizi, pardon. Film değil.
Şey mi? E, bu nükleer bombayı anlatıyordu.
E, aynen. Neydi o?
Şey e, hatta şeyde e, bu Ukrayna'nın şey dediğimiz bölgesinde olan hatta Kazım Koyuncu'nun ölümüne yol açan ha, Çernobil.
Ver, söyleyeyim mi? Çernobil.
Evet bak yine olasılık sınavındaki çaresizliğin Vol iki gibi bir şey.
Çernobil. Çernobil beşte.
Ha ama bekle, ama bu hak ediyor ya.
Aynen.
Bu güzel bir şeydi. Bayağı prodüksiyonlu da bir şeydi yani.
Hak ediyor zaten canım. Hı hı. Çok güzeldi zaten.
İzledim de bu arada, çok güzeldi.
Muhteşem diziydi.
Bayağı iyiydi bu arada. Ben izledim onu.
Bir tane daha var hatta.
Ne?
Kabile dönemini anlatıyor.
Kabile.
<laughs> Kabile diyelim. Game of Thrones.
İsmi mi? Ha, Game of Thrones.
Oğlum bunu nasıl bilemiyorsun ya?
Ya ka- kabile dizisi ben izlemedim falan değil.
Utan ya.
Lan kabile diyorsun.
Tamam, Game of Thrones kabilemsi.
Benim aklımda gelen ne biliyor musun? A- Amazon'da ok atan adamlar geliyor yani ama kabile deyince.
Vikings falan mı geliyor? <laughs> Başrolde şey oynuyor.
Diyorum ne bu? <laughs> Şey çünkü.
Bizim Doktor Strange'imizde oynayan bir adam var ya başrolümüzde.
Ben izlemedim ki Doctor Strange'i.
Oğlum Doktor Strange...
Ha, Doctor Strange da şey Sherlock'tur o da. Şey eee Benedict Cumberbatch.
Ha, aynen Sherlock.
Doctor Strange ben Stranger Things olarak algıladım.
Aynen. Ben de
<laughs> Benim kafa gidiyor şu anda.
Ee, Sherlock on beş numara. Evet.
Ben bunu daha yükseklerde beklerdim orada.
Bence de bu arada.
Bu ilk beşe girerdi bu bence.
Yani ilk ona girerdi. İlk beşe girmezdi de.
Girerdi. Hemen sokar.
Ee, Sherlock on beş numara. Chernobyl beş numara.
Hı.
Game of Thrones dört numara.
Game of Thrones da düşük bu arada. Herkes wow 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 diye geziyor ama.
iki ile üç var hatta.
iki ile üç mü var?
Hı hı.
Ee,
iki ile üçe ne koyabilirsin?
Walking Dead olması lazım bu arada o listede, yoksa yine kalkar gider.
The Walking Dead
Yok mu?
yok.
Ben gidiyorum o zaman. Abi bu ne? Bu ne?
Hatta o zaman şöyle söyleyeyim.
Ha.
Breaking Bad'den yine listeye giren bir tane.
Better Call Saul muydu? Öyle bir şey vardı.
Aynen. O var. on sekiz numara. Bu arada yine bence yine yukarılara çıkması lazımdı ya o dizinin.
Ucundan. O dizi de o kadar iyi miydi ki şey Breaking Bad kadar?
Çok çok iyiydi Better Call Saul. Çok güzel diziydi.
Bilmiyorum, ben onu da izlemedim.
Star Wars'tan bir tane dizi var.
Star Wars'tan bir tane Klon Savaşları mı?
Evreninden. Yok. Oğlum dizi diyorum.
Şey e, şeyin hikayesini anlatıyorlardı. O mu? Anakin Skywalker'ın şey, hayır.
The Mandalorian.
Ha, ha pardon pardon doğru.
The Mandalorian. Ee, Mandalorian on iki numarada.
Baby Yoda var.
Ata sen bu diziyi tahmin edemezsin.
Yani ilk onda eklerdim bundan da. Ha. Ney?
Fargo diye bir tane dizi varmış.
Fargo mu?
Evet. on üç numara. Bu arada öyle mi okunuyor bilmiyorum. O yanlış olmasın. Ee, kara mizah ve suçu birleştiren bir diziymiş.
Ha. Suç demişken Godfather yapımı Sap, Sap, Sopranos, Sopranos bir şey vardı.
üç numara.
Oo, üçü tutturduk.
Evet. Ee, onun harici Sherlock dedik. Netflix'ten yine gitmeni istiyorum.
Netflix. Uzun zamandır girmemişim yoksa.
Çok fantastik bir dizi.
Çok fantastik bir dizi Netflix'te.
Ya fantastikten kastım şey, hani böyle uçmalı kaçmalı bir dizi değil. Gerçekten kafa yoran bir dizi.
Fantastik bir dizi. Başka bir ipucu alabilir miyim? Baş harfini alayım.
B.
Şey Black Mirror mı?
Aynen.
Ha, o şeyde okullarda izletiyorlar, bir bölümü vardı onun sosyal medyayla alakalı, evet.
Aynen. Black Mirror kaç numara biliyor musun?
Evet şeyde geldi.
on altı numarada.
on altı.
Evet.
Oha! <laughs> Vallahi salladım bunu.
Ata bir tane daha dizi var.
Ha.
The Haunting of The Haunting of Hill House.
Allah.
İlk defa duydum.
Maşallah. Maşallah. Maşallah.
İlk defa duydum ben bu diziyi. yirmi numarada. Bunu da bilemezsin diye söyledim. <clears throat> Tahmin edebileceğim bir dizi değil.
Yani ben.
Yine tahmin edemeyeceklerinden gidiyorum.
Tamam.
Watchmen diye bir dizi var.
Saat adamı.
<laughs>
<laughs> Boş ver.
on yedi numara var. Atlanta.
Hmm.
Ee, sonrasında True Detective var.
True Detective.
İzledin mi? Çok sağlam dizi.
Duydum ama izlemedim.
Çok sağlam dizilerden bir tanesi ama ilk yirmi hak eder mi emin değilim. O on dört numarada.
Hı.
Sonra ikinci numarayı hala söylemedim.
İpucu var mı?
Ya ikiye bence girmez.
Hı.
Tahmin edemezsin bu diziyi.
Edemem o zaman söyle.
İkiye girecek bir dizi değil. İzledim.
Hı.
Harika bir dizi. Ama ikilik bir dizi değil.
İkinin yeri.
Prison Break olur bence. Sence de Breaking Bad olur bence.
Evet. Ben birinciye Prison Break. Prison Break benim için çok özeldir.
Aynen. The Wire.
The Wire.
The Wire diye bir dizi.
Kablo demek değil mi Wire lan?
Ata sekiz numarada Alacakaranlık Kuşağı var.
Onu da izledin mi?
Yok, onu izlemedim.
Film.
Filmini bu arada bir iki tanesini izledim. Yanlış hatırlamıyorsam.
Hı. Ben de. Kuzenlerim tarafından buradan onlara da selam olsun.
Çok eskiden bu arada izlemiştim. iki bin on muydu falan.
Ezgi ile Nisa sağ olsun. Bir zamanlar fanlarıydı.
dokuz numarada da Mad Men var.
Edward falan. Heh. Ne?
Ve liste bu kadar. Ata liste genel olarak bu şekilde.
Ben işte yine her zaman gibi beğenmedim abi. Türk dizilerinde de aynı şey yapacağım. Bu I M D B'deki puanlayan insanlar kim?
Ya abi çok fazla, çok daha iyi diziler var.
Kim?
Bir kere Prison Break oraya kesinlikle koyulması gereken dizilerden bir tanesi. Bu bir.
Hmm.
Abi Breaking Bad tamam okey bir numaraya hak ediyor.
Walking Dead de olması gerekiyor mesela.
The Walking Dead'in olması gerekiyor.
Abi on sezon, on bir sezondur süren bir iş ve aynı şeyle aynı.
La Casa de Papel'in olması gerekiyor bence.
Olmaması gerekiyor onun bir kere. O popüler kültür bir kere ya.
Ya şöyle.
Hayır, bence son sezonu ara çok iyi bir dizi.
Evet. Ya bence direkt ilk iki sezonu muhteşemdi onun.
Ha, ben popüler kültür olarak.
Evet.
Netflix'e satılmadan önceki hali muhteşemdi.
Ha, satıldıktan sonra bir şey oldu yani.
Satıldıktan sonra Netflix baktı çok tuttu o dizi.
Ha.
Devamını çekmek istedi.
O zaman tamam canım, ona bir şey demiyorum.
Ve devamını getirdi ama harbiden o La Casa de Papel bence dünyanın en iyi dizileri arasına girebilecek potansiyelde bir diziydi.
Ki bence Lucifer'ın da orada olması gerekiyor. O da çünkü denenmemiş bir işti. Hani God falan.
Farklı bir şeydi ama Lucifer bence neyden kaybetti biliyor musun? Çok tekrara düştü bölümlerinde.
Tekrar ve son sezonları iyice saçmaladı yani. Tamamen fan, fanları oynadılar. Ya adamlar God indirdi ya.
Aynen.
<laughs> Allah'ı indirdiler, tövbe estağfurullah.
Tövbe aşağı.
Tam.
Bence başka hangi dizinin olması gerekiyordu?
Dark olması gerekiyor kesinlikle.
Evet.
Rain sonra Rain de güzeldi.
Evet. Ya
Bunlar geliyor aklıma şu an düşündüğüm için ben
Abi animasyonlardan mesela çok güzel şeyler var.
Evet ha, animasyon var.
evet doğru.
Simpsonlar şey adı neydi bu?
Aa evet lan, Simpsonlar. Family Guy.
Ee, bir tane daha aynen Family Guy.
Doğru doğru.
Bunların hiçbiri yok.
Ya mesela How I Met Your Mother'ın olması gerekiyordu.
Evet. Hmm.
Sonra Brooklyn Nine-Nine var. Onun da olması gerekiyor.
Evet, Brooklyn Nine-Nine nasıl unuttum mesela
Evet.
Komedilerden. Yani aslında listeye ekleyebilecekleri çok daha güzel diziler vardı ama maalesef liste çok kötü.
komedilerden. Evet. Ya bunlar acaba şey mi, para veriyorlar hani on bin tane insan tutuyorlar. Doldurursanız şu kadar vereceğiz deyip yapılan şeyler mi acaba hani?
Bilmiyorum ama bu liste çok mantıksız geldi bana.
Ya evet, Türk dizilerinden bile mantıksız geldi. Yani ilk on Türk dizisindeki.
Evet.
Ve bence sana bir şey söyleyeyim mi? Şahsiyetin de on sekizden on dokuzdan girmesi gerekiyordu o listeye.
Bence de bu arada.
Türk yapımı en iyi içerik olur kendisi çünkü. Ya da Kurtlar Vadisi en azından ilklerdir yani.
Ya Kurtlar Vadisi belki o kadar değildi abi. Şahsiyetin kesinlikle olması gerekiyordu.
Yani Kurtlar Vadisi'nin de çapı vardı ama neyse şey yapmayacağım. Şimdi bu tartışmasına girmeyelim burada.
Aynen.
Öyle yani.
Bu da böyle bir içeriğimizdi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram hesaplarımız aşağıda. Bunları da takip edebilirsiniz. Herhangi geliştirmemizi istediğiniz bir şey olabilir. Diziler hakkında konuşmak isteyebilirsiniz. Video fikri vermek isteyebilirsiniz. Destek vermek isteyebilirsiniz. D M'lerimiz yedi yirmi dört açık. Bize oradan ulaşabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Sizin eklemek istediğiniz üç tane dizi olsaydı neyi eklerdiniz? Çıkarmak istediğiniz üç dizi olsa neyi çıkarmak isterdiniz mesela?
Veya direkt ilk beşiniz ne olurdu diyelim.
Aynen, o da olabilir. Bunu bize yorumlarda paylaşırsanız seviniriz. Ee, başka söylemediğim bir şey kaldı mı? Veya söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok, hayır.
O zaman görüşmek üzere arkadaşlar.
Kalmadı.
Bir kusurumuz olduysa affola. Sağlıcakla kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.